Herkese merhaba arkadaşlar. Ben MLP Summer Star kanalından Fluttershy. Bugün sizlere 29 Ekim için video çekeceğiz. Evet. Ben de MLP Summer Star kanalından Seabreezy. Komiyim değil mi? <laughs> Tipim çok komik. Seabreezy'cim şımarmayı kes ama. Böyle video olmazdı ona göre. Evet arkadaşlar, bu videoyu sizin için, yani 29 Ekim'e özel bir şey için çekiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bu dizimizde 29 Ekim Prensesi olacağız. Umarım beni destekliyorsunuzdur. Bir pony'yi desteklemeniz lazım çünkü. Bunun sonuçları bir dahaki cumaya mı ne açıklanacak. Benim kanalımda olacak çünkü bu. Hangi pony'yi destekliyorsanız yorumlara yazarsınız, seviniriz. 29 Ekim Prensesi 29 Ekim için her şeyi yapacaktır arkadaşlar. İnanıyor size. Umarım beni desteklersiniz. Burada desteklenecek başka poniler de var arkadaşlar. Bir tek 6 kişiyi destekleyeceksiniz arkadaşlar. Başka kişiyi desteklemeyeceksiniz. Sadece kazanan bu tacı takacak. Yapmasa da yapması gerekiyor. Yani bu tacı takan her şeyi yapmak zorunda 29 Ekim için. Evet arkadaşlar, 29 Ekim Prensesi için bir dizi çekeceğiz. Umarım dizimizi beğenirsiniz. İyi seyirler dilerim. Hey arkadaşlar. Herkes bir bana bakabilir mi? Arkadaşlar, herkes bir bana baksın. Ha? Neler oluyor? Rarity önümden çekilebilir misin? Tabii ki de. Evet, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız için sizlere bir gösteri yani size bir şarkı gibi bir şey açacağız. Umarım beğenirsiniz. Ve karşınızda birazdan olacak arkadaşlar. Evet, hazır olarak bekleyin arkadaşlar. Hemen açılıyor. Evet arkadaşlar.
Atatürk'ten bize armağan bu güzel vatan. Cumhuriyet güneşi dünyada yoktur eşi.
Atatürk'ten bize armağan, bu güzel vatan. Cumhuriyet güneşi, dünyada yoktur eşi. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın ilelebet, yaşasın Cumhuriyet sonsuza dek. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın ilelebet, yaşasın Cumhuriyet sonsuza dek. Atatürk'ten bize armağan.
Evet, umarım açtığımız şarkıyı beğenmişsinizdir. Hepinize görüşmek üzere. Görüşürüz. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz.